Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekili Sayın Osman Cengiz Çandar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yeni oluşmuş olan Yeni Yol grubunun grup önerisini söz almak için karşınızdayım. Bu vesileyle Yeni Yol grubunun oluşmasını kutluyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Ülkemize ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye, Suriye'nin e, ulusal birliğine hizmet edecek, Suriye'nin çok kültürlü, çok mezhepli, çok kimlikli yapısını birleştirecek ve birlik içinde tutabilecek bir tutumu maalesef ortaya koyamamıştır. Bakın, Suriye nüfusunun yüzde elli yedi küsuru, yaklaşık yüzde altmışı Sünni Arap'tır. Yüzde onu Arap Alevi'dir. Yüzde yine onu yaklaşık olarak çoğu Türkiye ile doğrudan akrabalık halinde olan, Türkiye'deki soydaşlarıyla yakından akrabalık halinde olan Kürtlerdir. Keza yüzde onuna yakın bir oran Hristiyan Arap ve Süryani'dir. Yüzde altısı Türkmendir. Yüzde üçü Dürzi'dir. Yüzde üçü Şii Arap'tır ve ayrıca bu ülkede Ermeni, Adige, Çerkes ve İsmaili topluluklar mevcuttur. Haritalarda açıkça bu yapı görünür. Aynı zamanda Baas rejimi yıkılmadan önceki ülkenin askeri konumu da yine haritalarda parçalanmış haliyle ortadadır. Şimdi böyle bir ülke on üç yıl süren bir iç savaştan bitap harap durumda çıkmıştır, ekonomisi çökmüştür ve doğrulabilmesi için, ayağa kalkması değil, doğrulabilmesi için yaklaşık beş yüz milyar dolara ihtiyacı vardır. Ve yedi yıl boyunca bizim Hatay ili kadar bir büyüklüğü olan İdlib ilini iki bin on yediden bu yana yönetmiş olan, Türkiye'nin koruyucu, koruyucu kanatları altında yönetmiş olan Heyet Tahrir Şam e, gelip Şam'a oturmuş durumda. Gel gelelim Heyet Tahrir Şam'ın yukarıda anlattığım bu Suriye'yi ne tek başına yönetebilecek gücü ne de açıkçası böyle bir yeteneği var. Suriye'nin işi çok zor. Birleşik kalması, barış içinde geleceğe doğru yol alması için başta Türkiye, uluslararası desteğe ihtiyacı var. Ama Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ağzıyla Suriye'nin geleceğinin Arap, Suriye Arap Cumhuriyeti olacağı bildirildi. Bu, Türkiye'nin Suriye'ye yönelik olarak birleştirici ve bütünleştirici bir rol
Buyurun bitirin lütfen.
ilan etmiş olmak demektir. Türkiye elinde tuttuğu Suriye Milli Ordusu adlı grupları hava ve topçu desteğiyle bunları sağlayarak Suriye Demokratik Güçlerini, yani Kürtlere ve onların Arap müttefiklerine saldırtarak, ki yapılan o, Suriye'nin birliğine hizmet etmesi mümkün değildir. Hizmet edemezsiniz böyle Suriye'nin birliğine. Bu bakımdan Suriye'deki farklı toplum kesimlerine yönelik baskı ve şiddet politikalarının araştırılması ve Suriye'ye gidecek, yerinde inceleme yapacak bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nun kurulması önerisi çok isabetlidir. Genel kurula saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Çandar.